Adı sonradan DEM Parti olan HDP'nin ve terör örgütü PKK'nın çağrısı üzerine 6 Ekim 2014 tarihinde 35 ilde barikatlar kuruldu. Terör yandaşları yolları kesti, araçları ateşe verdi, iş yerleri ve kamu binalarını yağmaladı.
6-8 Ekim hadisesi asla bir protesto gösterisi değil. 37 insanımızın vahşice öldürüldüğü bir terör kalkışmasıdır. 6-8 Ekim olaylarını kışkırtanlar, yönlendirenler, azmettirenler, milletimize böyle bir acıyı yaşatanlar bellidir.
Terör yandaşlarının silahlı ve bıçaklı saldırısından kaçan Yasin Börü ve arkadaşları bu binanın 3. katına sığındı. Gözü dönmüş caniler Yasin Börü'yü binanın 3. katından aşağı attı. Ardından da bu noktada arabayla üzerinden geçerek henüz lise öğrencisi olan Yasin Börü'yü vahşice katletti.
Yasin'dir, Hasan'dır. Vahşi bir şekilde öldürüldü. Ben bu bir senedir televizyonda Gazze'yi seyrettiğim vakit o çocukların ölümünü gördüğüm vakit ben oğlum aklıma geliyor. Böyle bir vahşeti hani unutmak biraz zordur.
Kurban eti dağıtırken katledilen Yasin Börü henüz 16 yaşındaydı. Aileler tanınmayacak hale gelen çocuklarının cenazelerini günler sonra teşhis edebildi.
Yasin Börü yavrumuzu bunlar şehit etmediler mi? Ya bu yavrularımızın üzerinden arabalarla geçerek bunları şehit etmediler mi? Ya bunların derdi Kürt mürt filan değil. Bunlar katil katil. Bunlar terörist.
Selahattin Demirtaş kendi ağzıyla dedi analar ağlamasın. Peki anaları ağlatan sensin. Kimdir? Sensen bir de senin yandaşlarındır. Benim daha küçük torunum diyor ki ben babamı unutmam. Benim babamı katlettiler. Kim sebepse Allah-u Teala çocuklarımızı hakkı bırakmasın.
6-8 Ekim olaylarında Yusuf Er terör örgütü yandaşlarının elinden ağır yaralı olarak kurtuldu. Ölümden döndü.
Olayda arkadaşlarımızla o dört şehitle beraber aynı evin içerisindeydim. Vücudumun çeşitli yerlerinde 33 tane bıçak yarası, 2 mermi, taşın, sopanın, 2 tane satır yaram var mesela. Bizi binada sıkıştırdılar. O 4 tane nazik bedeni 3. katın balkonundan aşağıya attılar. Vahşeti görmek isteyen Diyarbakır'da 6-8 Ekim olaylarında yaşanan Yasin Börü ve arkadaşlarına bakması yeterlidir.
Terör örgütü yandaşları yüzlerce kamu binasına zarar verdi. 2000'in üzerinde ev, araç ve iş yeri olaylarda zarar gördü. Şiddet olaylarının o dönem devlete maliyeti 300 milyon liranın üzerinde oldu.
Kaç gündür ki senesi yaklaşmış, hiç aklımıza çıkmıyor. Gece yatıyoruz aklımızdadır.
Olayların üzerinden 10 yıl geçti. Ancak yaşanan vahşet hala hafızalardaki tazeliğini koruyor.